Merhaba. Size Bosch'un X X Large modeli K G N seksen altı A I otuz N ve K G N seksen altı A I kırk N modelini birlikte tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle ürünümüzün enerji etiketinden başlayalım yine. seksen altı A I otuz N modeli A plus plus, A I kırk N modeli A üç plus olarak üretiliyor. Plus Plus modelinin yıllık enerji tüketimi üç yüz seksen bir kilowatt, ses düzeyi kırk iki desibel, net dondurucu hacmi yüz kırk dört litre ve soğutucu hacmi dört yüz yetmiş dokuz litre. Makinenin brüt hacmi ise altı yüz seksen iki litredir. Kontrol paneli şu şekilde. Aşağıyı ve yukarıyı birlikte ayarladığımız panelimiz burada. İç dizaynına bakacak olursak gayet geniş bir iç hacim bizi karşılıyor kapağı açınca. Ee, L E D light aydınlatma ve yukarıda da iki tane L E D spot aydınlatması mevcut. Sebzeliğimiz VitaFresh Plus özellikli iki ayrı sebzelik kullanılmış makinede. Buradan sebzeler ya da meyveler diye ayrım yapıp hava ile temasını kesip se-, çekmecenin sebzeleri ve meyveleri daha uzun süre taze saklayabileceğimiz bir sistem yapılmış. Bu kısım et, balık, kahvaltılık bölümü. dört tane cam rafımız mevcut. Bir de kahvaltılık, beş gözlü bir kahvaltılık seti var dolabımızda. yedi raftan oluşan bir kapak raf sistemi var. Bir tane büyük şişeleri koyabileceğimiz, dört tane ufak, iki de kapaklı, e, rafımız mevcut. Alt kısımda ise çekmeceli dondurucumuz mevcut. Altta tek ince bir çekmece, üstte Big Box. İki ayrı bölümden oluşan Big Box bölümü var. Dolabımız inox ve beyaz olarak üretiliyor. Aynı modelin A plus plus olarak beyaz üretimi de mevcut.